Herkese merhaba. Ben Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Ayşenur MERTBİLEK. Grup arkadaşlarım Melike USLUER, Çağlasu ERTÜRK, Ülkü Nur AKIN, Tuğba Nur AKTAŞ ve Yazğı ADLI ile birlikte uygulamalı araştırma dersi kapsamında Doktor Gökhan TOPÇU Başdanışmanlığı ile birlikte yürüttüğümüz lisans düzeyindeki öğrencilerin kürtaja yönelik damgalayıcı tutumlar, inançlar ve davranışlarının incelenmesi başlıklı tezimizi sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. İlk olarak bu konuyu seçmemizdeki temel sebep gençlerin kürtaja yönelik davranış ve tutumlarının belirlenmesidir. Ayrıca sosyal hizmet alanında kürtaja yönelik yeterli düzeyde araştırmaların ve çalışmaların da olmaması nedeniyle bir farkındalık oluşturmak istedik. Türkiye'de kürtaj farklı çerçevelerde sürekli gündem olan ve tartışılan bir konudur. Kürtaj yaptıran kadınların da ülkemizde sürekli olarak birçok damgalayıcı tutum, inanç ve davranışlara da maruz kaldıkları toplumda hissedilmektedir. Fakat kadınların ne tür e, davranış, inanç ve tutumlara maruz kaldıkları ile ilgili detaylı bir inceleme ve araştırma yapılmamıştır. Araştırmalar yapılmadığı için soruna yönelik çalışmaların ortaya çıkması da mümkün görülmemektedir. Sosyal hizmet alanında da kürtaja yönelik çalışmaların önem kazanması önemlidir. Bu çalışmanın problemi ise kısaca üniversite öğrencilerinin kürtaja yönelik damgalayıcı tutum, inanç ve davranışlarıdır. Bu araştırmanın genel amacına değinecek olursak, lisans düzeyindeki üniversite öğrencilerinin kürtaja yönelik damgalayıcı inanç, tutum ve davranışlarını ortaya çıkartılmasıdır. Ayrıca kürtaj konusunda farkındalık yaratmak ve akademik olarak da katkı sağlamayı amaçlamaktadır. Bu araştırmayı gerçekleştirmek için ise nicel araştırma yöntemini kullandık. Veri toplama aracı olarak hem tanıtıcı bulguların sorulduğu hem de kürtaja yönelik damgalayıcı tutum, inanç ve davranışlar ölçeğinin bulunduğu bir form hazırladık. Ve hazırladığımız bu formu internet aracılığıyla katılımcılara ulaştırdık. Araştırmanın soyut evreni Türkiye'deki lisans düzeyindeki üniversite öğrencileridir. Örneklem olarak ise Ankara Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi ve Gazi Üniversitesi'ni seçtik. Örneklemimizdeki üniversitelerin seçilme sebebi ise Ankara'daki üniversitelere ulaşma imkanımızın daha fazla olması ve seçilen üniversitelerin Ankara'daki en çok öğrenci barındıran ilk üç üniversite olmasından kaynaklıdır. Formun içeriği ise kürtaj olan bir kadın günah işlemektedir.
Bir kez kürtaj olan kadın bunu alışkanlık haline getirir. Kürtaj olan bir kadın ailesine utanç getirir. Kürtaj olan bir kadının sağlığı asla kürtaj öncesi kadar iyi olmaz. Kürtaj olan bir kadın diğer kadınları da kürtaj yapması için teşvik edebilir. Kürtaj olan bir kadın kötü bir annedir. Kürtaj olan bir kadın topluma utanç getirir. Kürtaj olan bir kadının dini törenlere girmesi yasaklanmalıdır. Kürtaj olan bir kadınla kararından utanması için alay ederim. Çevremdeki bir kadının kürtaj olduğunu öğrenirsem onu utandırmaya çalışırım. Bir erkek çocuk sahibi olamayabileceği için kürtaj olan bir kadınla evlenmemelidir. Kürtaj olduğunu öğrendiğim birisiyle arkadaşlığımı sonlandırırım. Kürtaj olan bir kadını diğer insanlar ne yaptığını öğrensin diye işaret eder veya gösteririm. Kürtaj olan bir kadın herkesle aynı muameleyi görmelidir. Kürtaj olan bir kadın başkalarının hastalığa yakalanmasına veya hastalanmasına neden olabilir. Kürtaj olan bir kadın toplumdaki diğer insanlardan kürtaj sonrası en az bir ay izole edilmelidir. Bir erkek kürtaj olan bir kadın ile birlikte olursa hastalığa yakalanacaktır şeklindedir. İfadeler, bu ifadeleri katılımcılara kesinlikle katılıyorum, katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum ve kesinlikle katılmıyorum gibi seçenekler verilmiştir. Formu toplamda üç yüz iki kişi doldurmuştur ve bu formda toplanan veriler de S S P S programı ile analiz edilmiştir. Bu program sonucunda elde ettiğimiz bulguları şimdi sizinle paylaşacağım. Katılımcıların yüzde altmış iki nokta dokuzu kadın, yüzde otuz yedi nokta biri erkektir. Katılımcıların yüzde altmış nokta altısı hayatının çoğunluğunu büyük şehirde geçirdiğini belirtmiştir. Katılımcıların yüzde yirmi iki nokta beşi üniversite, yüzde yirmi sekiz nokta sekizi lise, yüzde on dokuz nokta ikisi ortaokul, yüzde yirmi yedi nokta sekizi ilkokul, yüzde bir nokta üçü ise annesinin hiçbir eğitim almadığını belirtmiştir. Katılımcıların yüzde otuz beş nokta biri üniversite, yüzde otuz yedi nokta biri lise, yüzde on üç nokta dokuzu ortaokul, yüzde on iki nokta altısı ilkokul ve yüzde biri ise babasının hiçbir eğitim almadığını belirtmiştir. Katılımcıların yüzde otuz nokta sekizi Ankara Üniversitesi'nde, yüzde otuz sekiz nokta biri Hacettepe Üniversitesi'nde ve yüzde yirmi dokuz nokta sekizi Gazi Üniversitesi'nde öğrenim görmektedir.
Katılımcıların yüzde yirmi bir nokta sekizi on yedi ila on dokuz, yüzde yetmiş nokta sekizi yirmi ila yirmi iki, yüzde altı nokta üçü yirmi üç ila yirmi altı ve yüzde sıfır nokta altısı ise otuz beş ila otuz altı yaş aralığındadır. Katılımcılar, kürtaj olan bir kadının günah işlemektedir cümlesine otuz nokta biri kesinlikle katılmıyorum, yirmi bir nokta beşi katılıyorum, yirmi iki nokta beşi kararsızım, yirmi nokta beşi katılıyorum ve beş nokta üçü kesinlikle katılmıyorum cevabını vermişlerdir. Bu sonuçlara göre katılımcıların çoğunluğunun, yani yüzde elli bir nokta altılık bir kısmının inanç konusunda yargılayıcı tutumu olmadığı saptanmıştır. Katılımcılar, kürtaj olan bir kadın ile arkadaşlığımı sonlandırırım konusunda ise yüzde yetmiş bir nokta dördü kesinlikle katılmıyorum, yüzde yirmi bir nokta üçü katılmıyorum, yüzde beşi kararsızım, yüzde bir nokta üçü katılıyorum ve yüzde biri kesinlikle katılıyorum cevabını vermiştir. Bu sonuçlara göre katılımcıların çoğu, büyük bir çoğunluğu, yani yüzde doksan iki nokta yedilik bir kısmı kürtaj olan bir kadınla arkadaşlığını sonlandırmaya yönelik bir damgalayıcı davranışı olmayacağı saptanmıştır. Araştırmamızın sonucuna gelindiğinde lisans düzeyindeki üniversite öğrencilerinin kürtaja yönelik damgalayıcı tutum, inanç ve davranışları incelenmiştir. Araştırmalara göre katılımcılara yöneltilen birçok damgalayıcı inanç, tutum ve davranışa karşı olumsuz görüşlerinin ol-, olduğu saptanmıştır. Fakat oran az olmasına rağmen katılımcılar arasında damgalayıcı tutum, inanç ve davranışlara karşı olumlu görüşlerin olduğu da saptanmıştır. Bu durumda araştırmacılar üreme sağlığı ve hakkı konusunda halkı bilinçlendirme çalışmalarının yapılmasının, kürtaj yaptıran kadınlara yönelik damgalayıcı inanç, tutum ve davranışların azalmasına katkı sağlayacağı görüşündedir. Yapılan çalışmalarla ayrıca kadın haklarının da destekleyici nitelikte olması toplumda baskılanan kadının kendi kaderini tayin etmesi açısından önemli bir aşama kaydedebilecektir. Araştırmanın sonucu bizlere lisans öğrenimi gören genç neslin yapılacak çalışmaları destekleyip katkı sunmaları açısından yol gösterir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.